Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi denk geldi. Normalde bugün bu şey için video çekmeyecektim ama şu an suyunu değiştiriyoruz. Burada bir 2006 Mustang var. Bunun arkası da üçlü bağlantı var. Bu altını size göstermek istedim denk gelmişken. İşte benim topladığım Anadolu'da dörtlü bağlantı yapacaktım. Size öyle söylemiştim ama muhtemelen biz de üçlüye geçeceğiz. Çünkü hot rodlar için daha uygun. İşte buna niye üçlü bağlantı deniliyor? Bakın burada bir kolumuz var. Bu birinci bağlantı. Burada bir kolumuz var. İkinci bağlantı. Ve bakın şurada üst tarafta görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size. Şu da düz bir şekilde bağlanıyor. Buradan diferansiyelin üstünden. O da üçüncü bağlantı. Ve bunun bir de denge kolu var bunlarda. Yani dört bağlantı olsaydı buradan çaprazlamasına iki tane olacaktı. Onlar stabilizeyi sağlayacaklardı. Ancak bu işte üç bağlantılarda bu şekilde oluyor. Çok benzeyen Opel Frontera Sport'larda da aynı şekilde böyle oluyor. Bu arada 4.6 V8 motor var bunda. 13 litre su alıyor. <laughs> Bayağı bir boşaldı gördüğünüz gibi. Bakın bunda ön tarafta strat, süspansiyon strattır. Bunu bulan adamın ismiyle anılıyor bu. Yani üstte iki tane kol yok, altta bir kol var. İki tane olduğu zaman double wishbone, yani çift lades kemiği deniliyor. Türkçe kitaplarda da bazı yerlerde öyle geçiyor. Ben ikili bağlantı demeyi tercih ediyorum. İşte biz de aynen bu şekilde bir bağlantı oluşturacağız Anadolu'nun arka tarafında. Yalnız ben yayı ayrı kullanmayacağım. Muhtemelen önde kullanılan yay ve amortisör birlikte olan amortisör parçasını kullanacağım. Bu şekilde yerden tasarruf edeceğim. Ama ben de 3 bağlantıya şu anda çok daha yakınım, yani üçlü bağlantı yapmaya. İşte bu aşağıda, bunları anlatacağım size. Niye bu aşağıda, niye bu şekilde bağlanıyor vesaire gibi. Ama gördüğünüz gibi biz de böyle yapacağız. Bu üçlü bağlantının çok güzel bir özelliği, çok güzel viraj kabiliyeti oluyor. Dörtlü bağlantıya göre daha iyi olduğu söyleniyor. Bilmiyorum. Biz off-road şeylerine genelde dörtlü yapıyoruz. Kendimiz yaptığımız zaman. Ama şu an biraz bu üçlü bağlantılar daha popüler olmaya başladı. Amerika'da da ben takip ettiğim kadarıyla. Yani arazi araçlarında vesaire de kullanıyorlar. İşte bu şekilde baktığınız zaman denge koluyla birlikte. Bu denge kolu işte sağa sola olan hareketi. Çünkü gördüğünüz gibi bunlar hep düzlemesine yerleştirilmiş. Yani paralel aracın boyuyla yanına giden hareketi durdurmak için bu kola güveniyor.
İşte mesela bunun size göstereyim yani kaliperleri çok güzel kaliperleri var aracın. Böyle bir şeyler bulabilsek Anadolu için çok güzel olur ama çok fazla maliyetli olacaktır. Alfa Romeo'larda var. Çıkma falan bulabilirsem belki daha güzel bir kaliper. Çünkü işte bu çift taraflı kaliperlerde dış tarafta bu girinti olmadığı için çok daha güzel gözüküyor. Görüntüsü çok daha güzel. Biz performans aracı toplamadığımız için bizim performans için çok bir beklentimiz yok. İşte böyle hazır göstermişken size aracın altını göstereyim. Gördüğünüz gibi. İşte burada bağlantısı var. Bunlara X egzoz deniliyor aslında. Yani burada bir bağlantı var. Gene iki tane, yani V8'in iki tarafını bağlayan, gördüğünüz gibi bayağı <laughs> ezilmiş. V8'in iki tarafını bağlayan egzoz var. Tabii bizde V8 olmadığı için böyle bir egzoz yapmayacağız. Biz direkt paslanmaz bir egzoz çıkartacağız. Bu aracın sesi çok güzel. Ama yanında paslanmaz egzoz olsa çok daha güzel bir ses elde edilirdi. Bu arada Anadolu içinde, Anadolu şu anda tekrar şeyin üzerine indirdim gördüğünüz gibi. Hemen kısaca bir dakika göstereyim size. Ön tarafta lifte araç olduğu için ayarlayamadım. Lifte çıkacak bugün. İşte şurada demirleri hazır. Altına şasisi yapılacak. Dün göstermiştim zaten size. Farklı bir şey yok gördüğünüz gibi. İşte bütün şeyler bakın burada. Şunun dışında neredeyse hiç kırık yok gibi. Bunlar normalde şasenin kupaya bağlandığı yerler. Tabii dün siz beni küçük bir civatayı keserken gördünüz. Buralarda çok büyük civatalar vardı. Yani önce taşla, avuç taşlamayla alındı. Daha sonra dremelle küçük küçük alındı. İşte burada hala şu an nasıl sökeceğini düşündüğüm şeyler var. Yani bunları deleceğiz falan. Çok kötü şekilde. Bunların arkasında normalde yerler var ama artık tutmak falan imkansız hale gelmiş. Bu şekilde. Dediğim gibi aslında bu yayın yapma şeyim yoktu. Size arabayı lifte aldığım zaman gösterecektim. Ama bunu da böyle bir ara şey olarak size Mustang'in altını biraz da ona kendimiz de onun gibi yapacağımız için, yani bu Anadolu'da da öyle bir şey yapacağımız için onu göstermek istedim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.